Hunger Games oynuyoruz, evet başlıyor.
Evet.
<laughs> Yanımda Batuhan var.
<laughs> Birinci bloktan düştüm.
Yanımda Batuhan var ve başlıyor.
Evet arkadaşlar, bugün bir boşluğa düşüyoruz. Ha geldi.
Taş.
Abi yağmur yağıyor diye kasıyor. Çankları düşür.
Sen neredesin ta ya?
Full iron taş kılıç. Full iron taş kılıç.
İyi abi. Tabii o başka mapta.
Ben buraya gidiyorum. Arkaya yardıracağım ben.
Ha.
Ya da ben ortaya yardırayım.
Şakala şaka ne full iron'ı. Ama taş kılıcı var.
Arkadaşlar bugün Hunger Games oynuyoruz.
Stick var lan, stick.
Yanımda zaten dediğim gibi Batu.
Klasik, klasik bak.
Bir şey söyleyemeyeceğim biliyordum. O yüzden
Bir şey.
Evet.
Batu sen neredesin? Kaybettim seni.
Vallahi ben bir yere yatırdım.
Tren var mı önünde?
Bilmediğim map. Ya trenin orada bir tane köy var ya, oraya gittim. Map'ı biliyor musun? Bilmediğim map nedir?
Tamam.
Asiktir, boş harita çıktı.
İsmini gördüm.
Çabuk gelmelisin, adam var burada bir sürü.
Oha! Burada bir sürü chest var sandım. Allah belanızı versin sizin pistonlarınızı vurunca. Neredesin? Aa gördüm seni bebiş.
Hapishaneye girdim, hapishanedeki chestlere. O altın kılıç. Ulaş neredesin sen? Ha, gel. Abi, burası tuzak değil, şuradan çıkılıyor, gel.
Biliyoruz lan, önceden de oynadık seninle.
<laughs> Ben tuzak diye alacak.
Adam var, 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 adam
Gel adam kesek. Kılıcı
Kapat kapıyı sen
var, adam.
göstermeyeceğim. Gel, kılıç göstermeyeceğim, gel.
sus ya.
Aldım adamı.
Tamam helal. Sen sus, sen bizim orada oynamıyorsun.
Abi full iron taş kılıç.
Ha önünde adam var.
Gel şunu alacağız.
Ya itemler benim. Item yoktu aslında.
Ne bileyim, belki bir şey var. Demir ingot var iki tane.
Steam var benim iki tane.
Benim de Steam var. Benim de Steam var.
Benim de var. Al taş kılıçlı adam.
Öldürdüm. Abi beni öldürecek bu.
Ha taş. Ha bana vuruyor bak hadi.
Abi ben öleceğim, benim kalbim kaldı. Abi adamın kılıcı var ya, koş yardır.
Altın kılıç. Altın kılıcı mı? Bana altın kılıç at.
Evet. Abi yok, bana gelmedi, o adam topladı diyorum itemları, salak. Ananı sikeceğim onu, vurma bak, canım yok, yarım kalbim var.
Boost yapıyor.
Abi canım yok, can götürüyor boost.
Boost yapıyor.
Ananın, ben de şimdi senin ananı tutacağım.
Adam karpuz kesiyor.
Kestim.
Ha, çekil, tahta baltası benim.
Al atayım. Al atıyorum.
Adam geliyor altın kılıcı. Adam geldi.
Ananı sikerim.
Al altın kılıcı. Çekil ver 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 altın kılıcı ver.
Attım ya.
Kurabiye attı biri. Ha işte adamlar var gel.
Ya bir dakika, benim canım yok hiç. Bekle biraz canımız da olsun lan işte.
Benim var. Başlarım sana. Ölürsem senden bilirim, gelmedin.
Tamam geliyorum, arkandayım, yavaş git.
Hatta kılıcım var.
Aha orada.
Arda. Ay Arda diyorum. Ulaş.
Hı.
Seni öldüren adam öldürdüm. İkinizi de. Yeşilliydi değil mi?
Galiba hatırlamıyorum. Ulaş kaç.
Yeşil. Öldürdüm onu.
Ver ver item falan ver bana.
Tamam veriyorum.
Zırh falan.
Gelen. Bana bunlar geldi. Dur sana. Al. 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 Al.
Hepsi kas lan, ne istiyorsun benden?
Abi bunlar çıktı. Bunları da ben taktım.
Neyse zincir kas bak.
Zincir al zincir. Dur sana da vereyim. Sen ölürsün hemen gel. Zincir kaskı bana ver. Sana demirini vereyim. Al. Bak değerimi bil Ulaş.
Değerini bilmiyorum çünkü para yok.
Amcık.
Espri.
Kancık kancık kancık.
Ha işte adamın ismi ne lan? Dört canım kaldı.
Emeğin yok mu bebe?
Yok. Karpuzum var. Aa zincir bot.
Benim olacak. Ananın kaşlarını iyi.
Adam at. <laughs>
<laughs>
Kim?
Hangisi?
Adam geliyor.
Aynı.
Demir setli.
Oha. Taş kılıçtı. Öldü. Aa! Öldüm.
Adamı kestim.
Öldüm.
Demir kılıç yapabiliyorum ye.
Öldüm.
<laughs>
Öldüm. Taş kılıcını kullan adam. Mal adam geliyor.
Nerede?
Ben de bilmiyorum. Mal adamın bir sürü şey var. Demir pantolon falan.
Bir dakika yiyemedim daha.
Kaç kişisiniz siz?
Zincir bot tamam.
Kaç kişisiniz?
Tamam ben demir kılıç yapmaya gidiyorum ortaya.
Kaç kişisiniz?
Neydi?
Abi iki kişi zamanı. Aa deathmatch başlıyor anasını.
Çabuk.
Orta nere?
<laughs> Ortanın 2 kilometre ilerisindesin. Sola dön. Oradan dümdüz git.
3 kişisiniz.
Çabuk. Çabuk çabuk yetişirsin. Bok yetişirsin.
Yetişemem.
Bok yetişirsin.
Yetişemem daha trene varmadım.
Adam diamond şey yapmış. Adam diamond ayakkabı yapmış.
Tamam şimdi bekliyorum, adamı öldüreceğim. Şöyle vuralım da direkt önüme gelsin.
Ha kurabiye.
Adam diamond ayakkabı yapmış.
Ben aldım.
Diamond kılıç yapmamış.
Salak.
Lag oldu.
Oha Arda var.
Adam nerede?
Lag oldu.
Ay bende yok şu an.
Adam yok ki.
Bunu gördüm adamı. Adamın bir şey yok. Vay amına koyayım şöyle. Abi koşamıyorum. Lagdan.
Lava düşeceğim mal.
Ben mi?
Sen.
Oha Arda'ya bak. Oyunu kazanacak Arda.
Oh üstüme at itemları. Mal bir adam daha vardı.
Evet arkadaşlar, bizi teşekkür ederiz. İyi seyirler, iyi yayınlar.